Ünlü şarkıcı ve yönetmen Metin Arolat'ın ani ölümü herkesi yasa boğdu. Ünlü ismin ölüm nedeni merak edilirken sahne aldığı otelde Metin Arolat'ı dinlemeye giden bir hayranı yaptığı paylaşımla olay bir iddia ortaya attı. Çok konuşulacak paylaşım "İhmal mi var?" sorusunu akıllara getirdi. Ünlü yönetmen ve şarkıcı 52 yaşındaki Metin Arolat, dün gece sahne aldığı mekanda aniden fenalaşarak hayatını kaybetti. Arolat'ın ani ölümü herkesi yasa boğdu. 90'lı ve 2000'li yılların en popüler şarkılarına adını yazdıran başarılı şarkıcı ve yönetmen Metin Arolat, İstanbul Kozyatağı'nda bir otelde sahne aldı. Performansına ara verdikten sonra tekrar sahneye dönen şarkıcı ilk şarkısını söylediği anda yere yığıldı. Uzun süren müdahalenin ardından ne yazık ki 52 yaşındaki şarkıcı kurtarılamadı. Metin Arolat'a kalp masajı yapıldığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Metin Arolat'ın ölümünün ardından da çok konuşulacak bir iddia ortaya atıldı. Ünlü şarkıcıyı dinlemeye giden ve ölümüne şahit olan bir dinleyici, otelde doktor olmadığını ve yarım saat ambulans beklediklerini paylaştı. Dinleyicinin bu iddiası da ihmal ihtimalini akıllara getirdi. Sanatçı Demet Sağıroğlu yakın arkadaşının ölüm haberini aldıktan sonra hastaneye gitmişti. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Sağıroğlu, "Çok yakın arkadaşımdı. Çok sevdiğim özel bir kardeşimdi. Yine rejim yapıyormuş. Bizde hep vardır ölüm diyetleri. Herhalde kalbi kaldırmadı," açıklaması yapmıştı. Metin Arolat'ın cenazesinin yarın Teşvikiye Camii'nde öğlen kılınacak cenaze namazının ardından İzmir'e götürüleceği öğrenildi. Haberimiz bu kadar. Magazin ve haber içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı ve teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.